Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız ve yapılar yapacağız. İlk başta ev yapalım. Arkadaşlar öbür videoların da devamını gelmesi, devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilir, atabilirsiniz. Ee, ondan sonra şu an blokları seçiyorum arkadaşlar. Şurayı kapatalım. Ee, kapılar şuraya gelelim. Burası değil. Ee, buradan bu kapıyı alalım. Ondan sonra iki katlı olsun evimiz. Böyle hop. Hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. Arkadaşlar ona on bir ev yapacağım. Kare. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi burayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Hoppala. Şurası fazla oldu. Kırdık. Şimdi buranın içini doldurabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar benim yapım çok iyi olduğu söylenemez ama olsun. Çal- çalışacağım. Kendimi geliştireceğim. Bazen e, kuzenimle falan çalışıyorum. Ha bu arada kuzenimle daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Başka hangi oyunları çekeyim yorumlara yazabilirsiniz. Hangi oyunları çekmemi istiyorsanız. Hmm. Roblox açılınca Roblox da çekebiliriz. İsterseniz. Kanal kanala gidip öbür videolarımı da izlemeyi unutmayın bu arada. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi bunun beşinci bloğuna üç, dört, beş, Hop hop. Burası üç dört tane. Burası da üç dört tane. Tamam. Şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Dur, öyle değil. Ee, bir dakika. Şöyle. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar ya. Bu nasıl yapılıyordu? Heh, oldu. Şunu da şöyle. Tamam. Evimiz çift, çift kapılı olsun. Ee, şuraları şöyle kapatalım. iki, üç iyidir. Ondan sonra şuraları da dolduruyoruz. Arkadaşlar bu videoda on beş dakika falan olacak. En fazla yirmi olur. Şöyle. Belki evin ikinci katını yapmaya da bilirim. Belli olmaz. Ya da yok arkadaşlar, ikinci katını yapmayalım. Fazla uzun sürer gibi duruyor. Ya da yapabiliriz, bilmiyorum. Bakarız, size bağlı o. Aslında size de bağlı değil de neyse. Dur şöyle. Arkadaşlar bakın, abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bir de em, ben hastaydım, o yüzden video çekemedim. iki üç gündür. Özür dilerim. Şöyle. Şöyle şöyle yapalım. Arkadaşlar benim bu build'im maalesef çok iyi değil. Söylemiştim sanırım da. Ama geliştireceğim. Zamanla gelişecek. Şunu şöyle koymayacağız. Şöyle koysak. Heh, şimdi oldu. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Evin burası bitti. Durun. Şurayı da koyayım. Bir dakika arkadaşlar. Oy, oyun kastı. Tekrar buraya attı. Şöyle hop. Hop. Bağla. Tamam. Şurayı şöyle yapalım hemen.
Şurayı kırdık. Arkadaşlar artık öbür videolarıma göre daha az konuşacağım videolar videolarda. Ee, şöyle şöyle yaptık mı? Tabi belli olmaz. Belki de şey olur. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Hep söylüyorum. Söyleyeceğim de. Ya bu önemli bir şey. Biz öylesine video çekmiyoruz. Şöyle, şurayı da şöyle yaptık. Arkadaşlar ikinci katı yapmayacağım. Vazgeçtim. Yapacaktım da vazgeçtim. Zaten artık çatıyı da çektik. Şurayı şöyle kapatalım. Arkadaşlar bu arada evin içinde yapacağım. Sadece dışına yapıp bırakmayacağım. Şurayı da şöyle yaptık mı? Tamamdır. Durun arkadaşlar. Yağmuru bir kapatalım. Tamamdır. Şimdi devam edebiliriz. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar öbür oyunların da devamlı gelmesini istiyor, devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hep de abone olup like atın de demeyeceğim yani. Şöyle. Arkadaşlar yarın e, belki ku- öbür kuzenimle de video çekebiliriz. Ha, bu arada tekrardan hatırlatayım. yirmi beş abonede kuzenimin ismini söyleyeceğim. Şöyle. Benim adımı zaten biliyorsunuz. <laughs> Şöyle de kapattık mı? İçeriği ışıklandıracağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle.
Şimdi içeriği ışıklandırma zamanı. Köşelere bir tane fener koysak yeter. Fener. Bundan koyalım. Bakalım video dakikası kaç dakika olmuş? Bir dakika. Video dakikası dokuz dakika olmuş arkadaşlar. on dakika. Çatıyı da yapayım. Bit- bitireceğim. Hmm, şöyle. Hemen çatıyı da hızlıca yapalım. Şöyle hop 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 hop. Hmm. Ya da arkadaşlar evin içine yapmasak mı? Bilemedim. Video on beş dakika olacak. Çatıyı yapınca yetişirse yaparız. Arkadaşlar günde iki video atıyorum bu arada. Haberiniz olsun. Bugün belki iki video atamayabilirim de. Atabilirim yani, belli olmaz. Siz yine de kanalı kontrol edin yani, video geliyor mu diye bakabilirsiniz oradan. Ee, şöyle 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 şöyle. Hop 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 hop. Tamamdır. Az kaldı arkadaşlar. Şöyle. İçi yüksek ihtimalle yetişmeyecek. Şöyle şöyle. Pardon. Arkadaşlar biraz kasıyor olabilir. Özür dilerim. Şuraları da şöyle koyduk mu? Arkadaşlar tekrar söylüyorum bakın. Abone olup like atın. Sadece iki hareket. Tak tak. Bu kadar basit yani. Hem ücretsiz zaten. Bunun için para falan ödemiyorsunuz. Ben o kadar uğraşıyorum Bu videoları çekmek için. Şöyle. Sizin için o kadar günde iki video atıyorum yani, az değil. Hmm, bu aralar çok video atamadım. Özür dilerim. Video on iki dakika olmuş. Tamam. Belki içi de yetişebilir belki. Şurayı da kırdık mı? Hop hop. Hop, hop, hop. Arkadaşlar başka ne çekeyim? Yorumlara yazın. yazın. Ne çekmemi istersiniz? Ee, bugün belki süpermarket simülatör de çekebilirim. Belli olmaz yani. Bilemedim. Ama herhalde çekerim. Şöyle. Hop hop hop. Arkadaşlar inşallah düşündüğüm gibi olmaz. Simetri hatası olmazsa iyi olur. Yani şöyle. Yok arkadaşlar oldu da neyse sıkıntı yok. Ha, aslında olmamış gibi de neyse dur. Arkadaşlar şimdi eve bakıyoruz. Ve evimize bir cam da ekleyip bitirebiliriz. Hemen şöyle. Cam yazalım. Hop. Hop. Tamam arkadaşlar evin içi yetişmedi. Ama sıkıntı yok. Şuraları hızlıca kıracağım. Ve camları da koyduktan sonra video çıkışı yapacağım. Hop. Hop. Tak tak. Şuraları şöyle koyduk. Şuraları da şöyle koyduk mu? Öbür tarafı da yapınca bitiyor arkadaşlar. Evimiz böyleydi. Yani. Camları koyduktan sonra tekrar göstereceğim evi. Şöyle yapalım.
Ee, şöyle. Arkadaşlar daha fazla Minecraft ve yapı videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hop. Arkadaşlar bu arada arkadan da sesler geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar evimizin pardon. Evimizin son görüntüsü bu şekilde. Bakın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.